Şehirden göçü tersine çevirecek, insanların geleceğe ümitle bakabileceği, her türlü sosyal faaliyetlerini yapabilecekleri ve yaşadıkları köyde aynı zamanda çalışarak istedikleri yerde tatil hayali kurabilecekleri, içerisinde dört tane üniversite kampüsünün, iki ile dört tane fabrikanın, akıllı evlerin bulunduğu yaşam merkezi. Akıllı Cazibe Köyleri insanların ümidi. Köylerine tekrar geri dönebilmesi adına insanların ve İstanbul'daki, Ankara'daki, Adana'daki, İzmir'deki öldürücü göçün tamamen tersine çevirerek insanların memleketlerine, doğdukları yere, yaşamak istedikleri yere dönme hayalinin gerçekleştirileceği bir merkez. Dijitalleşen dünyada teknolojik imkanları kullanmaz iseniz tarımda, hayvancılıkta hiçbir şekilde başarılı olamazsınız. Biz bütün teknolojik imkanları tarımda, sulamada, akıllı topraklamada, toprak e, çalışmalarında, Ar-Ge çalışmalarında, rekolte hesaplanmasında her şeyin merkezi bir noktadan yönetecek ve her şey dijital çağa uygun yapılacak. Ve gençlerimiz, çocuklarımız da zaten bildikleri, içinde kendilerini buldukları bu teknolojik imkanları köylerinde görünce daha fazla entegre olacaklar, daha fazla sevecekler. Tarım Bakanlığı'nda bir görüşmemizi yaptık final olarak ki Cumhurbaşkanımızı bekliyoruz şu anda. Tarım Bakanımızın da bize işaret ettiği iki şehir oldu. Bizim aslında planlamalarımız daha başka, Erzurum'daydı, Konya'daydı, Balıkesir'deydi. Fakat Tarım Bakanımızın yardımcısı Ayşin Hanım bize e, Urfa Ceylanpınar'ı ve Elazığ'ı işaret etti. Buralara biz hemen ön çalışmalarımızı başlattık. Mühendislerimizi ve ekiplerimizi gönderdik. Burada ön çalışmalarımızı, fizibilitemizi hazırlayıp bakanlığımıza sunuyoruz ve bu Urfa'da, Ceylanpınar'da ve buradaki Ceylanpınar halkına ve Elazığ halkına da buradan ciddi bir müjde vermek istiyorum. Çünkü Türkiye gelişimine, değişimine buradan başlayacak. Aynı zamanda bu projeyle Cumhurbaşkanımızın da işaret ettiği yatay mimariye geçiş başlayacak.